Hocam bu aralar Libya çok gündemde duyduğum kadarıyla. Libya'da neler oluyor?
Libya'da şu oluyor aslında, en sonda söylenecek şeyi en başta söyleyeyim. Büyük Orta Doğu Projesi uygulanıyor. Neydi Büyük Orta Doğu Projesi? Orta Doğu'daki devletleri böl, parçala, yönet. Ne kadar küçük olursa o kadar kolay yönetiriz. Mevzu bu. O yüzden Libya'yı şimdi bölmek istiyorlar. Tıpkı Irak'ta, Suriye'de, Afganistan'da yaptıkları gibi. Burayı da bölüp küçük devletlere ayırıp kolayca yönetecekler. Peki bölünce ne oluyor? Yeraltı ve yerüstü kaynaklarını istedikleri gibi kullanabiliyorlar. Ülkede iç savaş çıkarıyorlar. İç savaş çıkardıkları için de onlara silah satıyorlar. Savaşta insan da ölmüş oluyor. Böylece nüfus da azaltmış oluyorlar. Yani Büyük Orta Doğu Projesi'nde Orta Doğu'daki devletleri böl, küçük parçalara ayır, yeraltı yerüstü kaynaklarını istediğin gibi kullan. Sonra onların arasında savaş çıkar. Onlar birbirini yesin, birbirini öldürsünler. Böylece hem nüfus seyreltmiş olursun hem de silah satmış olursun. Olay bu aslında.
Peki hocam dedikleriniz çok güzel, iyi anladım da bu durum bizi Türkiye'yi neden ilgilendiriyor?
Öncelikle şu, Libya ile tarihi bağlarımız var. Osmanlı zamanında bize aitti, Osmanlı'ya aitti. Sonra İtalya bin dokuz yüz on birde orayı işgal etti. İtalya işgali başladı. Buna karşı da Osmanlı orayı savunmak için gönüllü subaylar gönderdi. İşte Mustafa Kemaller, Enver Paşalar, Kuşçubaşı Eşrefler, Yakup Cemiller'in olduğu gönüllü subaylar gittiler. Orada bir halk direnişi başlatıp orayı işgale karşı savunmaya çalıştı Türk subayları. Burada gönüllü subaylar kısmını çok kısa açayım. Hani ajan filmlerinde olur ya, Amerikan filmlerinde falan. Devlet ajana gizli bir görev verir ama görev resmi değildir. Yakalanırsan seni tanımıyoruz der. Buradaki gönüllü subay meselesi de o. Osmanlı aslında oraya subayları, komutanları göndermek istiyor ama resmi olarak bunu yapamadığı için onlara diyor ki ben sizi gönderdim, görevlendirdim ama yakalanırsanız sizi tanımıyorum. Gönüllü subay bu şekilde. O yüzden Osmanlı'ya aitti. İngiliz, İtalya burayı işgal etmeye kalkınca Osmanlı orayı savunmaya çalıştı subaylarıyla birlikte. Sonra o subaylara Anadolu'da ihtiyaç olunca Anadolu'ya çağrıldı. Böylece oradaki subaylar çekilmiş oldu. Ama yerlerine birini bıraktılar. Ömer Muhtar dediğimiz birini ve bu Ömer Muhtar oradaki direnişi uzun yıllar devam ettirdi. Sonunda başarısız oldu ama İtalya orayı işgal etti. Ömer Muhtar da idam edildi maalesef. Böylece bağlarımız var. Yakın tarihe gelirsek bin dokuz yüz elli birde Libya bağımsızlığını kazandı. Libya'nın bağımsızlığını kazanmasında Türklerin çok büyük etkisi var. Orada olan, yönetici olan, Libya'nın bağımsızlığını sağlayan yöneticiler arasında Türkler var. Bunların da bağımsızlıkta çok büyük payı var. Bunların orada ne işi var? Orada Türkler nasıl var? Libya'nın bağımsızlığında nasıl etki yapıyorlar? Oraya halkı örgütlemek için giden gönüllü Osmanlı subayları, biraz önce söylediğimiz Mustafa Kemaller, Enver Paşalar, Yakup Cemiller, Kuşçubaşı Eşrefler. Oradan gelirken orada bir kuluçka sistemi kurdular. Kuluçka sistemi şu demek, zamanı geldiğinde devletin bağımsız olma ihtimali ortaya çıktığında bunlar örgütlenecekler ve devletin bağımsızlığını sağlayacaklardı. Bu örgüt bin dokuz yüz elli birde Libya'nın bağımsız olmasında çok büyük bir paya sahiptir. O yüzden Libya'nın bağımsızlığında bizim Türklerin çok büyük etkisi var. Bu bir, bu sistem, kuluçka sistemini Çok kısa açayım yine. Bu Bosna Hersek'te de uygulandı, Pakistan'da da uygulandı, Kosova'da da uygulandı. Onların bağımsız olmasında da oradaki Türklerin ya da Türk devletinin orada kurduğu kuluçka sistemlerinin etkisi var. Libya'ya dönelim tekrar. Libya ile şöyle bir bağımız da var. Libya'da yetişen subayların ya da Libya yönetiminde söz sahibi olan subayların büyük bir kısmı, beş yüzden fazla bu sayı, Türkiye'deki askeri okullarda eğitim gördüler. Buna Kaddafi de dahil. Türk askeri okullarında eğitim gören Libyalı subaylar. Onun dışında Libya'da büyük aşiretler var. Bu aşiretler ülke yönetiminde çok söz sahibiler. Bu aşiretlerin hemen hemen hepsinin İstanbul'da köşkleri, yalıları, villaları var. Burada yaşayan aileleri, çocukları var. Buradaki bağları devam ediyor. Aynı zamanda eğitimlerini İstanbul'da ya da Türkiye'de alıyorlar. Böyle bir bağımız var. Bir bağ da şu: Kıbrıs çıkarması sırasında Türkiye'ye kimse petrol satmazken Libya petrol satmıştı. Böyle de bir bağımız var. O yüzden Libya ile Türkiye arasındaki mesele siyasi değil, tamamen devlet meselesi. O yüzden bizim orada söz söyleme hakkımız veya müdahale etme hakkımız var diye düşünüyoruz.
Peki hocam, Türkiye Libya'da ne yapmak istiyor?
Şimdi biraz önce söyledim, Büyük Orta Doğu Projesi Libya'yı bölmek istiyorlar dedik. Türkiye'nin böyle bir amacı yok tabii ki ama parçalanacak madem biz buna engel olamayacağız, o zaman orada söz sahibi olalım, orada etkimiz olsun. Onun için Türkiye orada. Parçalanan Libya'da bir paylaşım savaşı var. Bu paylaşım savaşında da Türkiye taraf. Peki Türkiye hangi tarafta burada? Amerika ile aynı tarafta. Amerika ile Türkiye Libya'da ortak hareket ediyorlar. Aynı taraftalar şu anda. Karşılarında kim var? Karşılarında Rusya, Fransa, Mısır, Yunanistan'ın olduğu bir grup var. Yani Libya'da şöyle bir grup var. Amerika, Türkiye. Diğer tarafta da Rusya, Fransa, Mısır, Yunanistan'dan oluşan bir grup var. Şimdi Amerika aslında Libya'da yok gibi görünüyor. Direkt orada yokmuş gibi, çok müdahil değilmiş gibi görünüyor. Bunun sebebi de Amerika'da başkanlık seçimleri yaklaştı. Kasım ayında seçim var. Seçim öncesi A B D Başkanı Libya'ya askeri bir operasyon yapıp ya da operasyona karışarak oy kaybetmek istemediği için Amerika Libya'da direkt müdahil değilmiş gibi görünüyor. Bize destekliyor. Bize yaptırmak istiyor, yaptırmak, yapmak istediği şeyleri. Bu da bizim işimize geliyor. O yüzden Amerika ile Türkiye Libya'da şu anda ortak hareket ediyor ya da müttefikler diyebiliriz. Avrupa'nın Libya'dan şöyle bir çekincesi var. Aslında Avrupalı devletler şundan korkuyorlar ya da öyle diyelim. Suriye'de iç savaş çıktı. Oradan çok sayıda mülteci Avrupa'ya gitti. Libya'da da aynı şey olursa, iç savaş çıkarsa burada da büyük bir mülteci sorunu olacak ve bu mülteciler Avrupa'ya kaçmak isteyecekler, gitmek isteyecekler yine. Ve Libya'dan Avrupa'ya gitmek daha kolay. Suriye'den gitmek daha zor, Libya'dan gitmek daha kolay. O yüzden Avrupalılar böyle iki ucu boklu bir değnek var ellerinde sanki. Hani iç savaş çıksın oradan payımızı alalım diye düşünüyorlar. Diğer taraftan da Libya'da iç savaş çıkarsa oradan buraya çok mülteci gelir, mahvoluruz diye bir düşünceleri var. Onlar böyle bir ikilemde kaldılar. Ama sonuçta onlar da müdahiller, bu işe taraflar diyebiliriz. O yüzden Türkiye orada paylaşımda söz sahibi olmak istiyor ve bunu da Amerika ile birlikte yapmaya çalışıyor.